Arkadaşlarım merhaba. Bugün fiziğin doğası ile ilgili sorular çözeceğiz sizlerle. Şimdi birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanıdır diyor. Fiziğin alt alanları dediğimiz zaman kim gelecekti aklımıza kodlamamız? Kamyonet diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Kamyonet. Katı hal fiziği, atom molekül fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer enerji fiziği, nükleer fiziği, elektrik ve manyetizma, termodinamik diyoruz. Hangisi bunun alt alanlarından bir tanesi diyor. Mekaniği işaretleyip geliyorsunuz. Hemen yanındaki soru arkadaşlar. Atomun içerisindeki çekirdeğin yapısını inceler demiş. Işıkla ilgili olayları inceler. Yukarıdakilerden hangisinde tanım verilmemiştir diye sormuş size. Atomun içerisindeki çekirdeğin yapısını inceler. Kim bu? Nükleer fizik. Işıkla ilgili olayları inceler kim? Optik. Kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler demiş. Kim bu? Mekanik. Yüklü parçacıkların etkileşimini inceler demiş. Elektrik ve manyetizmadan bahsetmiş. Ama termodinamikten bahsetmemiş. Termodinamik neydi arkadaşlar? Isı ve sıcaklık olayları ile ilgili muhabbetlerdi. Devam ediyoruz şimdi. Geldim bir diğer soruma. Aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüktür demiş. Temel büyüklükleri de biz nasıl kodluyorduk? Kısa muz diyorduk. K dediğimiz kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk ve Z zaman olmak üzere bunlar bizim temel büyüklüklerimizdi. Hangisi var arkadaşlar burada? Zamanı işaretleyip geliyoruz. Yanında aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklüktür diyor. Skaler büyüklük nedir bizim için? Sadece sayı ve birimle ifade ettiğimiz büyüklüklere biz skaler büyüklük diyorduk. Kim bu? Kuvvet, ivme, hız, ısı ve ağırlık diyor. Burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yönü olmayan ısı. Kuvvetin bir yönü var, ivmenin bir yönü var, hızın bir yönü var, ağırlığın yönü var. Bunların her biri vektörel büyüklükken ısı skaler büyüklüktür diye yapıştırıp geliyoruz. Geldim bir diğerine. Sol taraftayız. Maddelerin elektriksel, manyetik, optik, esneklik özelliklerini inceleyen fiziğin alt alanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Manyetik özelliğini inceleyecek, elektriği iletip iletmediğini, optiği, esnekliğini inceleyecek. Sakın optiğe falan atlamayın arkadaşlar. Hangisi olacak bu? Katı hal fiziğini işaretleyip geleceksiniz. Yanındaki sorumuz. Fiziksel nicelik ve uluslararası birim S I birim sisteminde hangisi yanlış verilmiştir diyor. Birimlere dikkat edin arkadaşlar. Kısa muzdaki birimleri size soracak. Zamanın birimi saniye demiş. Doğru söylemiş Elinoğlu. Uzunluğun birimi metre demiş. Doğru söylemiş. Kütlenin birimi kilogram demiş. Doğru söylemiş. Kuvvetin birimi Newton demiş. Doğru söylemiş. Sıcaklığın birimi kalori demiş. Yanlış söylemiş. Sıcaklığın S I'deki birim sistemimiz arkadaşlar Kelvin olacak. Buna da dikkat ediniz. Tamamdır. Unutmayın arkadaşlar, Kelvin diyoruz bakın. Sakın Celsius falan atlamayın şıklarda. Yanlış olan da Edirne'yi işaretleyip geliyorsunuz.
Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi türetilmiş büyüklüktür diye sormuş. Arkadaşlar kısa muzun dışındaki kalan her şey bizim için türetilmiş büyüklük diyoruz. Kütle temel büyüklüktü, kısa muzda var. Zaman temel büyüklüktü. Işık şiddeti temel büyüklüktü. Sıcaklık temel büyüklüktü ama ağırlık türetilmiş bir büyüklükmüş. Aşağıdakilerden hangisi vektörel büyüklük değildir? Yani size skaleri soruyor. Yön olmayacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hızın yönü var, ağırlığın yönü var, elektrik alanın yönü var, ivmenin yönü var ama basıncın yönü yok. Basınç kuvvetiyle de karıştırmayın. Basınç kuvveti derse arkadaşlar yönü var ve vektörel büyüklük ama basınç derse skaler büyüklük. Geldim sol taraftaki soruya. Maddelerin kristal yapılarını ve bu yapıların elektrik ve ısı iletkenliğini inceleyen fizik alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Kristal yapıya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Sorunun gerisinden ne hikaye anlatırsa anlatsın. Kristal yapı ile ilgili bir şey görürseniz katı hal fiziğini yapıştırın gelsin. Geldim yandaki soruya. Gökkuşağı oluşumu, serap oluşumu. Aa, gökkuşağı diyor. Serap oluşumu, ay tutulması gibi olaylar fiziğin hangi alt alanını inceleme konusudur demiş. Hangi alt alanı olacak arkadaşlar? Optik. Bir ipucu da buradan vereyim size. Dedi ki Ayşe gökkuşağının çok güzel olduğunu söylüyor. Burada en önemli nokta arkadaşlar, gökkuşağının güzel olmasıyla fizik ilgilenmez. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş sol taraftaki sorumuzda. Temel büyüklükler skalerdir. Bakın püf noktalardan bir tanesi skaler büyüklükleri ezberleyemiyorum hocam dersen temel büyüklükler direkt skaler büyüklüklerdir diye yapıştırıp gelebilirsiniz. Hız vektörel büyüklük, sürat skaler büyüklüktür. Arabaya bindik. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz gidiyoruz. Ekrana baktık. Bu arabanın nesidir diye sorarsa arkadaşlar sürati. Arabaya bindik. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz eve doğru gidiyorum. Bakın yön de belirtti. Bu hız ve vektörel büyüklük. Anlaştık mı? Buna dikkat edin. S I birim sisteminde uzunluk ölçüsü metredir demiş. E, elin oğlu doğru söylemiş. bir iki üçü işaretleyip geliyorsunuz burada da. Yandaki sorumuz yukarıdaki verilenlerden kaç tanesi vektörel büyüklüktür? Yani ne istiyor bizden? Yönlü büyüklükler istiyor. Kuvvetimizde yön var mıydı? Evet. İvmemizde yön var mıydı? Evet. Ağırlıkta yön var mıydı? Evet. Diğerlerinde yok arkadaşlar. Kaç tanesi oldu? üç tanesi vektörel büyüklüktür diye işaretleyip geleceksiniz. Geldim bir diğerine. Aşağıdakilerden hangisinde büyüklük ve ölçme aracı yanlış eşleştirilmiştir diyor. Bakın bunu da sorar ölçme aletlerinin.
Uzunluk metre demiş. Gayet mantıklı. Akım şiddetini ampermetre ile ölçeriz demiş Elinoğlu. Doğru söylemiş. Zamanı kronometre ile ölçeriz diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Saate falan atlamayın, kronometre ile. Kütleyi eşit kollu terazi ile ölçeceğiz. Isıyı termometre ile değil arkadaşlar, sıcaklık termometre ile ölçülür. Isı neyle ölçülürdü? Kalorimetre kabıyla. Güzel. Yandakine geçtim hemen. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin uğraş alanına girmez demiş. Valla biz ısının yayılmasını inceleriz diye düşünüyorum. Hemen hemen her şeyi inceliyoruz zaten biz de. Lambaların parlak yanmasını da biz inceleriz. Akışkanların basıncını da biz inceleriz. Adı üstünde basit makineler biz inceleriz. D N A ve genetik kod kimle alakalı bir şey? Biyolojicilerin işi. Biz onlara karışmayalım. Ayıp olmasın. Evet. Geldik buraya. Sağ taraftaki soruya bakalım arkadaşlar öncelikle. Türkiye'de bilimin gelişmesi amacıyla kurulan bilim merkezi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Türkiye'de bulunanlar ve yurt dışında bulunanlar diye sorar size arkadaşlar. Kimdi Türkiye'de bulunanlar? TÜBİTAK, TAEK ve Aselsan. Yurt dışında bulunanlar CERN, NASA ve E S A arkadaşlar. Araştırma ve bilimle ilgili bir şeyler diyorsa size TÜBİTAK sormuştur. TAEK neydi? Türkiye Atom Enerji Kurumu. E S A Avrupa Uzay Ajansı. Değil mi? Bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Aselsan'ı da sorar arkadaşlar. Askeri amaçla haberleşme falan diye sorarsa size Aselsan'ı işaretlersiniz burada da. Şimdi gelelim buradaki sorumuza, sol taraftakine. Bir araştırmacı elektrik devreleriyle ilgili şekil bir ve şekil ikideki devreleri kurarak lambaların parlaklığını test ediyor. Şimdi bağımsız değişken ne? Bağımlı değişken ne? Kontrollü değişkenimiz ne? Sorularda bağımsız değişken derse bizim değiştirdiğimiz değişkenlere biz bağımsız değişken diyoruz. Bizim değiştirdiğimiz. Buna bağlı olarak değişen değişkenlere de bağımlı değişken, hiçbir halt yapmadığınız değişkenlere de kontrollü değişken ya da sabit tutulan değişken diyoruz. Şekle baktınız. Ne farklı arkadaşlar burada? Lamba sayısı değil mi? Demek ki biz lamba sayısını değiştirmişiz. Bağımsız değişkenimiz lamba sayısı olacakmış. Buna bağlı olaraktan ne değişecek arkadaşlar? Lambanın parlaklığı değişecek. Bunu araştırıyormuş zaten. Peki hiç değiştirmediğimiz şey ne bakın? Pil sayısı. Hemen bu şekilde işaretleyip geliyorsunuz. Devam ediyorum. Evet, bugünlük sorularımız bu kadarmış arkadaşlar. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram hesabım fizikopat otuz iki, aşırı fizikçi diye yazabilirsiniz, takip edebilirsiniz. YouTube'dan takip etmeyi, sınıf grup, gruplarınızda paylaşmayı, beğenip kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Eleştiri de olsa, takdir de olsa, teşekkür de olsa ya da bir yorumunuz olsun, sorularda veya gönderilerde, yorumlarda buluşalım. Fikirlerinizi beyan ederseniz, şu da gelsin hocam derseniz ben size yardımcı olacağım. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.